A tarafta kaptan Yusuf. Tekrar Yusuf'a. Esat. Melih için hızlı bir top. Melih'in sakatlığı var sanırım hala sekiyor. Enes Kökçü'ye doğru. Enes. Enes kontrol edemiyor. Enes tehlikeli bir oyuncu. Ottomans takımında Şimdi Cihat 10 numara Cihat Aslan Ottomans'ta baskı yapıyor orada. Taç atışı kullanılacak. Murat Baş sarı kartı var ilk yarıdan. Enes Kökçü aldı. Baktı arkadaşlarına. Geriye dönmek istiyor. Meli'ye döndü. Meli kaptan Yusuf var. Yusuf'a kadar geldi top. Yusuf Sağ kanattan çıkmak istiyor şimdi Ottomans. Mesut orada Mesut'un bindirmesini istediği Yusuf sağ taraftan geliyor. Mesut geriye döndü. Topu kontrol etti. Orta. arka direğe doğru kafa vuruşu Mükemmel bir gol! Mükemmel bir gol. 5 numara Murat Baş. Dakika 2. yarının 6. 7. dakikası artık. 42. dakikada gol geliyor. 41 ve 42 dakika. 41 kere maşallah diyelim Murat Baş. Harika yükseldi. Top filelerle buluşuyor. Orada yapacak bir şey kalmadı değerli spor severler. Oktay Yılmaz'ı da havlamış oluyor. Bu golle 1-0 tabela değişiyor. Ömer Faruk Aslan'ın ortası. Harika ortası. İçeride boş kaldı Murat Baş. Gol tekrarını bir kez daha izleyelim. Arka tarafa. Evet güzel bir orta gelecek. Ve tamamlanan topla. Güzel bir gol izledik değerli spor severler. Tekrar başlıyor oyun. Şimdi risk alması gerekiyor İstanbul Barosu futbol takımı. Nusret yerde kaldı. Serbest vuruş. Serbest vuruş. İstiyor Nusret. Furkan İskender de gitti itiraz'a. Burak Yiğit topun başında. Artık risk alması gerekiyor İstanbul Barosu Futbol Takımının. Şimdi kaptan, kaptan Burak Yiğit ve bir sarı kart var şimdi. İstanbul Barosu'nda yedek sporculara çıkan bir sarı kart var. Numaraları sırtında olmadığı için tespit edemedik değerli spor İstanbul Barosu'na bir sarı kart yazalım. İsim, isim belli değil. Murat baş topun başında. Barajın arka Orta drama... Yusuf çok kritik bir müdahale. Kaleciler sekiyor. Maçın hakemi oynadı dedi Burak Yiğit. Kaleye doğru şut harika. Kaleci iki hamlede kontrol ediyor. Kontrol etti orta arka direğe doğru kafa vuruşu mükemmel bir gol mükemmel bir gol 5 numara Murat Baş bir kez daha izleyelim arka tarafa evet güzel bir orta gelecek ve tamamlanan topla güzel bir gol izledik değerli spor severler tekrar başlıyor oyun şimdi risk alması gerekiyor İstanbul Barosu futbol takımı Nusret yerde kaldı